Geldi Aziz Bey.
Gördük.
İyi akşamlar. Vallahi sürpriz oldu sizi böyle görmek.
Çok vaktim yok, hemen başlayalım.
Cenk, sen benim arabayı otoparka çekiver. Ben yardımcı olacağım Leyla Hanım'a.
Tabii Aziz Bey.
Buyurun.
Konu şu. Deniz nakliyesiyle ilgili incelediğimiz bir dosyada da Nakaş Lojistik ismi çıktı karşımıza.
Hangi dosya acaba? Öğrenebilir miyim?
Öğrenemezsiniz. Bütün yükleme bilgileri, müşteri bilgileri, hesap hareketleri. Son bir ay içinde yurt dışından İstanbul'a yapılan bütün sefer bilgileri lazım bana. Ama hemen lazım.
Yalnız deniz işi benimle ilgili değil, ortaklarımla ilgili. Hayır, çok hakim değilim açıkçası. Sizi de üzmek istemem ama.
Gevşemeden konuş benimle. Uzatacaksan merkezde devam edeceğiz.
Yok, siz beni yanlış anladınız.
Hadi ya. Efendim Murat.
Neredesin?
Nakaş'tayım.
Güzel haberlerim var sana.
Ne oldu söyle.
Adliyedeyiz.
Kapat telefonu sakince.
Alo. Leyla?
Ne yapıyorsun?
Leyla?
Kapat dedim. Ver.
Alo? Ne oldu? Kesildi herhalde.
Sakince arkanı dön.
Bulduk değil mi sizi? Doğru yere geldim değil mi?
Yere bırak silahını.
Ne oldu Aziz Bey? Ne yaptınız?
Işıkları kapat. Sök telefonları. Çıkıyoruz.
Ne?
Dediğimi yap.
Allah Allah. Kapalı. Çekmiyor herhalde. Anlamadım.
Arar müsait olunca. Çok düşkün oldunuz birbirinize. Maşallah. Nazar değmesin.
Öf, tamam kesin geyiği ya. Öf. Allah Allah.
Çok da güzel kız. Çok. Yazık oldu sana.
Tamamdır Aziz Bey, gidelim.